Selamlar, saygılar. Bugün 27 Nisan Perşembe. Bugün 7,5 saat çalıştım. Bu bireysel çalışmam, bir de yaklaşık 2 saate yakın da bir derse girdim. Yani ortalama 9-9,5 saat falan çalıştım. Şimdi başlayalım hemen hızlı hızlı. Saat geç oldu. 11.30-12 gibi. Genelde bu saatlerde yatmış oluyorum. O yüzden video çeker çekmez yatacağım yani. Bu paragraf denemesi Edebiyat Sokağı'nın. Bundan 11. denemeyi çözmüş olmam lazım. Bakalım, aynen. 11. denemeyi çözmüşüm. 30 doğru, 3 yanlış, 33 soru. Şöyle hızlı hızlı göstereyim. Bu bu şekilde. Bu da yakında bitecek. 3-4 deneme kaldı. Daha sonra 3D'nin edebiyat demişim, dil bilgisi denemesi bu. Bunu çözdüm. Bundan bir tane çözdüm. 20. deneme olması lazım. Aynen. Bu full gelmişti sanırım. Aynen, full geldi. Güzel sorular var bence. Bence bu alınır. Dil bilgisi için kitap çözmek bu zaman için mantıklı değil bence. Bu tarz denemeler mantıklı olabilir. Sosyal denemesi çözdüm bir tane Apotemi'den. Burada da 6. deneme olması lazım. Aynen, 6. denemeyi çözdük. 17,5 geldi. 2 yanlış. İkisi de felsefe galiba. Aynen. Biri bu yanlışım. Biri de bu. Bu arada benim şöyle bir ilginç bir istatistiğim var. Bakın. Apotemi'de 6. deneme 17,5. 5. deneme 17,5. 4. deneme 17,5. 3. deneme 17,5. 2. deneme 16,75. 1. deneme full. Yani çok uzun zamandır üst üste 17,5 yapıyorum. Şu artık yani fulllemek lazım. Sosyalden net kaybetme lüksümüz yok açıkçası. Evet, daha sonra neler yaptık? Bir tane AYT mat denemesi çözdüm orijinalden. 4. deneme. 34,75 geldi. Bir yanlış 3 boş olması lazım. Ve 4 bir yanlış 4 boş. Şöyle göstereyim. Ya şurada bir şey karıştırmışım. O yüzden işlem hatasından dolayı çıkartamadım bir türlü sonucu. Kolay bir soru ama. Burada da yine bir kafam karışmış. Bunu yanlış yaptım. Bu boş soruydu. Bu arada bu sayfa bence çok hoş sorular vardı. Yani fonksiyon parabol soruları 3 denem orijinali genel olarak çok güzel oluyor. Daha sonra burada bir tane şey sorusu var. Deltoid sorusu var ama yani burada kosinüs yapacağım hiç aklıma gelmiyordu. Kosinüs teoremi yaptım. Videodaki adam da böyle çözdü. Başka bir çözüm varsa siz çözebilirsiniz vallahi. Şöyle bir tutayım.
Bu şekilde. Sonra bir tane şurada bir boşum var. Bu da güzel bir soruymuş. Yani mantığını anlayınca çok hoş bir soru. Bir de arkada şöyle bir boşum var. Daha sonra iki tane edebiyat sosyal denemesi çözdüm. Biri 3 yanlış geldi. Biri 2 yanlış geldi. Şöyle hızlı hızlı göstereyim. Burada şey demiş. Şiirlerini, pardon, divan edebiyatı ve tasavvuftan etkilenmiş demiş. Ama yani Köroğlu, Karacaoğlan, Dadaloğlu bu sonu oğluyla bitenlerin divan edebiyatı etkisi gözükmüyor. Ben ondan kuşkulandım. O yüzden onları eledim. Seyrani'de taşlama türünde yazdığı için Kazak Aptal kaldı geriye. Kazak Aptal hakkında da pek bir fikrim olmadığı için onu işaretledim. Sonra burada bir soru var. Yani biliyordum ama nedense Muhsin Ertuğrul gibi geldi. Çok tiyatro bahsetti. Ben de Muhsin Ertuğrul sandım doğal olarak. Böylelikle aklımızda kalmış oldu. Sonra burada bir yanlış var. 7 meşalecilerle bir şey karıştırmışım. Sonra böyle küçük notlar aldım. Gerisi full galiba. Aynen. Sonra bu da ikinci deneme. Ya genel olarak bu ilk denemeler biraz kolay tabii ki. Biraz daha basit sorular soruyor. Burada da bir soru var. Bunun neden olduğunu anlamadım henüz. Bakacağım buna. Bir de tarihten bir yanlışım var. Yani burada aslında devlet gelirleri azalma yaşanabilir ama nedense almamışım. Ben biraz daha şeye odaklandım sadece. Üçüncü öncüle odaklandım. Üçüncü öncül ve sonuçlarına. O yüzden biraz patladık. Daha sonra hocam şey yaptım. Derse girdim ben. Derste biz test çözdük. Bu tekrar testleri diye o bizim hoca bir tane 7 tane test verdi. Yaprak test. Derste bunları çözdük. Parabol ve fonksiyon uygulamaları vardı. Ya bunları çok uzun uzun göstermeyeceğim. Bu şekilde işte 7 tane test var. Ya markasını bilmiyorum. Yaprak test yazıyor sadece. İşte şöyle göstereyim. Bunlar bu şekilde. Bunları atalım. Daha sonra bu biraz sıraya aykırı oldu ama bunu sabah çözmüştüm. Buradan apotemi problemlerden şey çözdüm. Hız problemi çözdüm. Şuradan başladım abi. Çok bir şey çözmedim. 20 tane falan galiba.
Buraya kadar. Daha sonra da şu Mert Hoca'nın bu permütasyon kombinasyon olasılık kitabından buna başladım. Buradan bayağı bir çözdüm. Şöyle 7. güne kadar geldim. 7. günün küçük bir kısmı kaldı. Onu bitirmedim. Şöyle göstereyim hızlı hızlı. Sorular bence çok temel sorulardı ama öğretici. Yani biraz benim seviyeme uygun değilmiş. Onu biraz geç de olsa anladım. Bu kısmı atladım. Sıkılmıştım orada. Ama fena değil. Zaten bitmeye yakın şu permütasyon. Bunun Efşinaldo testleri var. Onları çözeriz. Bu testler güzel oluyor. Zaten kombinasyonda biraz eksiğim var. Olasılık zaten bayağı eksik. Binomda bir tekrar etmiş oluruz. Bugünlük böyleydi. 9,5 saatle günü kapatıyoruz. Yani durmak yok. Sınava 50 gün kaldı. Çalışmaya devam ediyoruz. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Hayırlı günler.